Sayın veliler, değerli öğretmenler ve sevgili öğrenciler, ben Yusuf Hoca. Sizlere Yusuf Demir Yayınları'nın özlü konu anlatımıyla Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Soru Bankası'nın özelliklerini ön kapaktan başlayarak anlatacağım. Neden kitap kapağıyla başlıyorum? Çünkü kitap kapakları kimi zaman sessiz bir tavsiye mektubu niteliğinde olabilmektedir. Kitabımızın kapağı parlak ve kalın kartondan yapılmıştır. Kapağın arka iç kısmında ön kapağa yapışık ikinci bir karton kapak daha yer almaktadır. İşte bu özellikler kitap kullanımı sırasındaki yıpranmaları en aza indirecektir. Kitabımız 2023 Eğitim Vizyon Belgesi'ne uygun olarak hazırlanmıştır. Nedir peki 2023 Eğitim Vizyon Belgesi? 2023 Eğitim Vizyon Belgesi, Petek'te yer alan özellikleri içeren eğitim projesinin adıdır ya da bilginin günlük yaşama uyarlanması da denilebilir. Bu özellikleri burada okumak istemiyorum. Çünkü bu özelliklere kitabı anlatırken değineceğiz. Artık her öğrenci inkılap yapacak sloganının iki anlamından birincisi, inkılap dersi öğrenciler için artık çok kolay olacak. Bu dersten artık bir sıkıntınız olmayacak. İkinci anlamı ise bu kitabın size vereceği bilgilerin hayatınızda çığır açacak olmasıdır. Örneğin bu kitapla bir tarihsel bilginin günlük yaşamda nasıl kullanabileceğini öğreneceksiniz. Burada kitabımızın temel felsefesini ifade eden Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihin önemine ilişkin sözüne yer verdik. Kapağı çevirdiğimizde testlerin ödev verilme tarihleri, ödevin öğretmen tarafından istenme tarihleri ve ödevin öğretmence onaylandığına dair bölüm yer almaktadır. Bu özellikler hem öğretmenin hem de öğrencinin yükünü azaltacaktır. Bu bölümde kitabımızın yol haritası, bu bölümde ise Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin ünitelere ait kazanım tablosu yer alıyor. Bu tabloya gerek öğretmen ve gerekse öğrenci tarafından gereksinim duyulabiliyor. Bu sayfada oldukça önem verilmesi gereken tarihin olmazsa olmazı, yani tarihteki temel kavramlar yer alıyor. Siyasi, askeri, ekonomik, toplumsal, hukuksal, sanatsal ve edebi kavramlar. Bu alanlar bir ders sistemi içerisinde genel olarak anlatılmaz. Çünkü bir konu ya da kazanım içinde yer almazlar. Ama bu temel kavramları mutlaka bilmek zorundayız. Bu kavramlar tarihçiliğin bir yerde ABC'si olarak adlandırılabilir. Arkadaşlar, kitabın şu kısmına bakarsanız kitapta dikiş kullandık. Peki bu özelliğin size bir katkısı olacak mı? Elbette olacak. Şöyle açıklayayım. Gördüğünüz gibi kitabın bir sayfasını açtığınızda kitap kendiliğinden kapanmayacak. Dikiş olmayan kitaplarda kitap bir yay gibi kendiliğinden kapanabilir. Elinizi soru çözmediğiniz sayfada tutmak zorunda kalırsınız. Kitap elinizi çektiğinizde yaylanarak kendiliğinden kapanır. Bu durumda dikkatiniz dağılır. Ne demişler? Cadde olmazsan sokak ol, güneş olmazsan yıldız ol, ne olursan ol, en iyisi ol. Biz de en iyisi olmaya çalıştık.
Üniteye girişteki kapak kısmında ünite adı, konu ve kazanımları yer alıyor. Sayfayı çevirdiğinizde ise sizi harika bir sayfa karşılıyor. Üst bantta konunun adı ve bu konunun ünite içindeki kodu yer almaktadır. Örneğin birinci ünitenin birinci konusu Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı'ymış. Bu kitaptaki her kazanım yani her konu ayrı ayrı mı işlenmektedir? Evet, doğru. Her konu ayrı ayrı işlenmektedir. Eğer konu anlatımı sırasında ya da testlerde birkaç konu birleştirilseydi en son konuyu bitirmeden testi çözemezsiniz. Bir konu anlatımından sonra sıcağı sıcağına soru çözmemişseniz o konuyu öğrenmemişsiniz demektir. Sayfanın bu bölümünde konuyu tarihsel şahsiyetlerin güzel ve bir anlam ifade eden sözleri yer almaktadır. Örneğin birinci ünitenin birinci konusuyla ilgili söze bakalım. Devletler de tıpkı insanlar gibi doğar, büyür, yaşlanır ve ölürler. 14. yüzyıl tarihçisi İbn Haldun'un Mukaddime adlı eserinden. Konuların akılda kodlanmasına olanak veren bu bölüm her konunun girişinde yer almaktadır. Aynı sayfanın devamında her konuya dikkat çekici ve tarih bilinci veren, belki de ilk defa duyacağınız bilgilerin olduğu konu girişi yer almaktadır. Konunun daha iyi kavranmasına olanak veren bu bölüm her konunun girişinde yer almaktadır. İnkılap tarihindeki terim ve kavramları çok iyi bilirsiniz. Soruları çözmek sizin için çok daha kolay olur. Aksi halde soruları yanlış yapma riskiniz artar. Bir inkılap tarihi sorusunu çözerken 3 temel araç kullanılır. 1. Terimlere hakimiyet. 2. Bilgi. 3. Yorum. Soruların çözülmesinin 3 temel aracından birisi olan İnkılapçının Terimler Sözlüğü her konunun girişinde yer almaktadır. Sayfamız ilgili konunun özlü konu anlatımı ile bitmektedir. Bu özetler soruları rahatlıkla çözebilmeniz için gerekli olan bilgiyi vermekle birlikte konuları çeşitli yöntemlerle akılda kodlayarak tarihin olmazsa olmazı harita, tablo ve kronoloji gibi öğretici yöntemleri de ön plana çıkarmaktadır. Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı konusunu tarihsel bir kişiliğin sözüyle, konuya giriş anlatısıyla, terimler ve özet bölümleriyle kavradık. Şimdi sıra emeklerimizi alacağımız hasat zamanında. Öğrendiğiniz konuyu kavrayacak 12 kral soru sizi bekliyor. Ancak bu kralların rütbeleri yani zorluk dereceleri birbirinden farklı. 12 soru profesyonel şekilde, 3 soru kolay, 3 soru orta, 3 soru zor, 3 soru çok zor şeklinde oluşturulmuştur. Bu kralları gerçekten önemsemenizi öneririm. Çünkü genel alt sitemizde de yayınladığımız gibi kitabımızın Mayıs 2019 baskısındaki sorumuz ile Haziran 2019 LGS'deki sorusu neredeyse aynı.
Sınav sorularında genelde metin ve paragraflar tutturulur. Şıkları tutturmak çok zordur. Gördüğünüz gibi sorumuzun şıkları ile sınav sorusunun şıkları dahi aynı. Öyleyse soru bankamızdaki soruların sınav sistemine uygunluğu konusunda söz söylemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. 12 kıraat soruyu çözdükten sonra aynı konu ile ilgili PISA soruları sizi bekliyor. Her konudaki 13 ve 14. PISA soruları diğer sorulara göre daha zor ve düşündürmeye yöneliktir. Biraz da bu soruları ilginç bir karakter özelliğine büründürdük. Soruları çözdüğünüzde daha iyi anlayacaksınız. Her konudaki öğrenme aşaması LGŞ ile sona ermektedir. LGŞ'nin L'si lider olun. Bu bölümde yarışma sorularına benzer ve ayrıntılı sorular var. Bunların cevaplarını MEB müfredatına uygun olarak haftalık olarak genel ağ sitemizden yayınlayacağız. Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı konusunun lider ol sorusu bakalım neymiş? Bir binanın yapım tabelasında bu bina Duyunu Umumiye binası olarak yapılmış, daha sonra da okula dönüştürülmüştür yazıyorsa hangi okuldasınızdır? A. Galatasaray Lisesi, B. Kabataş Erkek Lisesi, C. İstanbul Erkek Lisesi, D. Kadıköy Anadolu Lisesi. Sizce cevap hangisi? Merakta kalmayın isterseniz. Cevap C seçeneğidir. İstanbul Erkek Lisesi. LGŞ'nin G'si günlük yaşama hakim olun. Bu bölümde öğrendiğiniz bir tarihsel bilginin günlük yaşamda nasıl kullanabileceği öğretilmektedir. LGŞ'nin Ş'si şaşırmaya hazır olun. Bu bölüm a gerçekten bu böyle miymiş türünden bilgiler içermektedir. Uyanan Avrupa ve sarsılan Osmanlı konusundaki şaşırtıcı bilgi neymiş bakalım. Nereden nereye? Kanuni Sultan Süleyman döneminde sadece Sivas Sancağı'nın bütçesi 20 milyon altındı. Aynı dönemde Fransa Krallığı'nın bütçesi 4 milyon, Birleşik İngiltere Krallığı'nın bütçesi ise 3,5 milyon altındı. Gerçekten ilginç bilgi. Ünitenin tüm konuları aynı sistemle işlendikten sonra sıra ünitenin sonundaki LGS provasında. Sınavdaki her sorunun konu kodunu altına yazdık. Hangi soruyu yanlış yapmışsanız sorunun koduna bakarak o konunun konu anlatım kısmına giderek konuyu tekrar